Kayıttayız baba.
Sedo.
Allah için Sadık sus. Gençlere kötü örnek oluyor la. Nereye gidiyor diye ben yaptım, ben ettim, ben aldım, ben getirdim, ben götürdüm. Allah için yeterli ol Sadık.
Daha ne olsun Sedo işte fıstık gibi millet bizi seviyor. Halk gibi oramızı buramızı açıp şey toplamıyor, tepki toplamıyor ki biz.
Ya elhamdülillah çok şükür çizgimizi bozmamışız.
E tamam, sıkıntı ne?
Kendimizi bozmamışız. Ama yeterli ol sen de acizdim lo. Allah için yeterli o.
Sedo, ben yaptım.
Baba evde mi? Baba evde mi?
Ha.
Ben babanın yanına gidiyorum. Ancak sen de böyle kurtarırım.
La gel gel ben yaptım.
Lan ne yaptın lan?
La kızma kızma derle ben yaptım. Ben yapmasam ben sürerim mi?
İnancın olsun israf çocuksan. İsraf ha böyle. Boş bir çocuk.
Tam yeri, tam yeri. Yeri. Ben yaptım.
Tamam sen yaptın.
Mükemmel.
Fırıncı Sedo, mesleğimdir fırın işi. O yüzden öyle bir TikTok'a girdik, ismimiz öyle kaldı Fırıncı Sedo diye. Fırıncılığı bıraktık ama isim bırakmadı bizi. Hala öyle devam ediyor. Bir TikTok çıktı, ondan sonra ben yeni bir fırın tutmuştum. Baktım yani daha önce de yeteneğim vardı. Videolar çekiyordu mesela arkadaşlar arasında, ondan sonra aile içerisinde şakalaşmak falan. Bu yeteneğimiz serdim yani bu TikTok şey sayesinde. Tabii öncelikle güven ister. Kendime de özgüvenim vardı. Bilirsen bizim Urfa yemeklerini. Getiriyor harran kubesi, ayıptır söylemesi bilmem, tırşıkmış, bilmem, bamyeymiş, her şey. Ben de kalktım onu sosyal medyaya yansıttım. Öylece devam etti. Tutunca tabii devam ettik. Ondan sonra fırını bıraktık. Tabii sosyal medyayı bırakmadık. Haladan devam ediyoruz. Videolar çekiyoruz. Fırıncılığı neden bıraktım? Kirası yüksekti. Her şeye zam gelince mecbur bırakmak zorunda kaldım. Şu an boştayım. Hiçbir iş yapmıyorum. Hakkımızdan hayırlısı. Çok güzel böyle bir çocuklar mesela eğlendiriyoruz, güldürüyoruz. Her ailede bir Fırıncı Sedo vardır. Her ailede ben yaptım vardır. Ondan sonra yani yolda yürüdük mü? Ondan sonra yani insanlar o sevgiyi vermiş gibi durdurup mesela fotoğraf çekenler, yani sarılanlar, bizi öpenler mesela İstanbul olsun, yurt dışında ya, yurt dışında gelenler oluyor. Her yerde gelenler oluyor bizi görmek için. Yani çok güzel bir şey sosyal medya. Kim nasıl kullanırsa. Elhamdülillah çok şükür şu ana kadar biz adabımızla yürüdük. Kendimizi bozmadık, çizgimizi bozmadık. İnşallah bundan sonra da öyle devam edecek. Ya sosyal medya gidişatını hiç iyi görmüyorum. Yani bu TikTok'muş, biraz önce kapansa, herkes işinin başına dönse, yani herkes kolay bir para kazanma peşinde. Yani bir aile içerisinde terbiye kalmamış, saygı kalmamış. Yani bugün bir video açıyor, ayıptır söylemesi, yani herkes namus sahibidir. Ondan sonra çocuk onu görünce ister istemez kıza uyguluyor, mesela çocuk onu uyguluyor. Yani hiç iyi bir şey değil. Biraz önce kapansın. Her ailede var bu TikTok. O yüzden yani biraz önce kapansın. Herkes dedim mi işinin başına dönsün.
Herkesin yani artık bir ailede bir terbiye kalmamış, saygı kalmamış. Yani bir bakıyorsun ufacık çocuğun elinde yani ister istemez yani çevirdi mi telefonu, ahlaksızca videolar çıktı mı? Çocuk da mesela kaç yaşında? 7-8 yaşında. Aklı ister istemez baba terbiyesine, anne terbiyesine gitmiyor. Aklı otomatikman o videoya gidiyor. O videoda kalıyor. O yüzden yani biraz önce kapansın, hepimiz kurtulalım. Gerçi bak ben işin içerisinde değil miyim? Ya Rabbim diyorum ki bak inancın olsun, Allah seni inandırsın. Her gün dua ediyorum ki bir TikTok kapansın. Şu an yetişen nesil yok. Bize yani yetişen gençler yok. Herkes yani bir çok tembeller şu anki nesil. Anne sözü dinlemezler, baba sözü dinlemezler, büyük sözü dinlemezler. Yani hepsi işte kaçarlar nedir? Ya bu fenomenler mesela o kadar para kazanıyorlar. Neden biz yapmayalım? Bizim de yeteneğimiz var. Gerçekten hani biz bugün bir video çekiyoruz ya. Dışarıdakine kolay geliyor. Bir de gelin bize sorun. Gerçekten çok zor bir iş ama gençler gidişatları hiç iyi değil. Eğitim videosu çeken var. Ondan sonra hoca var, açmış cüz dinliyor. Kimisi mesela biz öyle bir zor süreç içerisindeyiz. Ne yapıyoruz? Biz zor süreç içerisinde insanları güldürüyoruz. Ya bu da çok büyük bir başarıdır. Yani Allah herkesin emeğini boşa çıkartmasın. Ama kimisi de var mesela canlı yayın yapıyor. Boş boşuna arkadaşlar vurun gelsin. Dediğim gibi mesela eşi yanında, kızı yanında veya babası yanında. Yani baba da bunu görmüyor. Anne de bunu görmüyor. Ne para geliyor. Ya arkadaşım senin oğlun elini ayağı tutuyorsa, elinde bir iş geliyorsa bugün bu çocuğun öğretmeni de sensin. Bugün bu çocuğu sen eğiteceksin. Bir meslek sahibi edeceksin. Kolay yerde para kazanmayacak. Hani ben 2000'den beri fırıncıyım. Ben bu son yani her şey zam oldu diye ben fırıncılığı bıraktım. Yani bu TikTok kapanırsa geçimim orada değil benim. Kapanırsa benim altın gibi bileziğim var. Mesleğim elimde yani. Giderim İstanbul'da nerede olursa olsa yapabilirim. Ama şimdiki nesil nesil değildir. Dediğim gibi ne saygı var ne sevgi var anneye karşı babaya karşı. Bu çocuklarda kaynaklanmıyor. Anne ve babada kaynaklanıyor. O yüzden Allah sonumuza hayır etsin. Sosyal medyadan gerçekten para kazanıyor mu? Tabii kazanıyor. Çünkü nasıl bizim gibi insanlar kazanmıyor. Çünkü biz nedir? Biz kendimizi bir hayalimiz var. İnşallah diyor yani bir büyük şirkete bir reklam teklifi gelir ya da bir film teklifi gelir. Yaklaşık 3 yıldır içindeyim TikTok açıldığından beri. Hep hayalim buydu. Hiçbir zaman bir para için de yapmadım. Çizgimi de bozmadım. Kimisi var evet. Sosyal medyada çok güzel para var. Ama kişiliksiz olacaksın orada. Adam para için onu görmemezliğe geliyor. Allah gençlerin ve bu kolay para kazanma insanlara kötü örnek olan kişilere de yardım etsin. Yapmasınlar.
Yani bugün biz video çekiyoruz, emek veriyoruz. Mesela o kadar çaba gösteriyoruz. Ha sosyal medya canlı yayında kazandığımız hiçbir şey yok. Ya ne kadar kazanıyorsun? Birine selam veriyorsun, ya ne kadar para kazanıyorsun? Ya bir selamımızı alalım önce bir. Direkt ben mesela geliş kazancını sana soruyor. Bizim gibi adamlar kazanmıyor. Mesela video çekmiyor adam. Evde oturmuş dediğim gibi. Karısı şeysinin yanında. Bitmiş. Vurun gelsin canlı yayında. Her şey ayak altında. Sosyal medya kapandı mı herkesin kirli yüzü ortaya çıkar. Ben burada yeni nesillere, yeni gençlere, kardeşlerime, abilerime eğer eliniz, ayağınız tutuyorsa biz sosyal medya hayalini aklınızda çıkartın. Babanıza ve ailenize bir destek olun. Bir meslek sahibi olun. Çalışın, edin, helalinden kazanın. Burada gelen paranın hiçbir hayrı yoktur. Herkesin gözü içindedir. O yüzden yani ailenize yardımcı olun. Gidin ya bir tamirhanede çalışın veya bir fırında çalışın. Yani gidin ya kağıt toplayın. Biz sosyal medya işine girmeyin. Çünkü girdin mi arkadaş arkadaşı satıyor, dost dostu satıyor. Yani herkes birbirini satıyor. Sosyal medya içerisinde olan çok farklı şeyler dönüyor. O yüzden gençler siz siz olun. Aklınıza koyun bunu. Sosyal medya halinden vazgeçin. Sosyal medyada da uzak durun. Size bir tavsiyem, annenize, babayıza, ablayıza, abiyize yardımcı olun. Bir meslek sahibi olun. Bak en güzeli budur. Sosyal medya boştur. Bugün var, yarın yoktur. Yani yaşın geldi mi 2 sene 3 sene sonra bir meslek sahibi dahil olamazsın. Ama ne, biz mesleğimiz var çok şükür. Mesleğimiz var. Ha sosyal medya şeysinde, videolarda her türlüsü Urfa'da eğer benim gibi video çeken varsa gelsin karşımda dursun. Desin ki ben çekiyorum. O yüzden sosyal medyada uzak durun gençler. Size bir abi tavsiyesi. Bütün babanız günahın boynuma. Eğer varsa kaderinizde ünlü olmak, zaten o gelip seni bulur. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyoruz.